Meloni ve Erdoğan anlaştı. Türkiye ve İtalya arasında askeri işbirliği. Fransa ambargo koymuştu. Kara Atmaca füzesinin motoru K T J üç bin yedi yüzde ilk teslimat. Ermeni ordusundan kadın asker seferberliği. İşte böyle kullanılacaklar. Rus askerleri taktiksel görünmezlik pelerinlerini test etti. Pakistan'da terör tehdidi. Okullar ve üniversitelerde eğitime ara verildi. Libya'dan açık davet. Türkiye bu stratejinin bir parçası olabilir. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. İtalya Başbakanı Meloni'nin Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı son ziyaretin ardından İtalyan medyası bir saatlik baş başa görüşmeyle ilgili bilgiler paylaşıyor. Il Giornale, bir istihbarat analistiyle hükümet kaynaklarına dayandırdığı haberinde Libyalı kaçakçıların durdurulması için Türkiye'den yardım istendiğini belirtirken, Corriere della Sera gazetesi şu anda Türkiye ve İtalya arasındaki en güçlü yakınlaşma noktalarının Libya ve askeri işbirliği olduğunu belirtti. İtalyan gazetesi İstanbul'daki Meloni Erdoğan görüşmesi için Gazze konusunda anlaşamadılar ama Libya ve silahlar konusunda anlaştılar diyor. Jeopolitik farklılıkların ötesinde Meloni dün gece ikili görüşme sırasında gözden geçirilen pek çok nedenden ötürü Erdoğan'ı dost ve müttefik bir devlet olarak tanımladı. İtalyan diplomatlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yapılan görüşmeyi samimi ve yapıcı olarak nitelendirdi. Eğer böyle olmasaydı Erdoğan, Başbakanı akşam yemeğine davet etmezdi. Eğer böyle olmasaydı neredeyse bir saat boyunca tek başlarına personel olmadan yüz yüze görüşmezlerdi. Diplomatlar, siyasi, savunma, ekonomik ve kültürel olmak üzere ikili ilişkiler tüm boyutlarıyla ele alındı, dedi. Ancak belki de şu anda en güçlü yakınlaşma noktaları Libya ve askeri işbirliği. İtalyan şirketlerinin yıllar içinde askeri sektörde Erdoğan'a know-how verdiği bir sır değil. Dışişleri kaynakları savunma sanayi şirketi Leonardo için Türkiye'de fırsatlar olduğunu açıkladı. Her iki tarafın da önem verdiği bir diğer konuysa İtalya'nın yaptığı gibi Erdoğan'ın da Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Dibeybe hükümetini desteklemek üzere askerlerini gönderdiği Libya. Belki de şu anda en güçlü yakınlaşma noktaları Libya ve askeri işbirliğidir. Görüşme burada da bir yakınlaşmaya işaret ediyordu. Her ikisi de Libya'nın istikrara kavuşması, kurumsal ve barış sürecinin sonuçlanması, uzun yıllardır savaşan gruplar tarafından parçalanmış bir devletin yeniden birleşmesi için çalışıyor. Meloni'nin ekibi bu konuda da açık konuştu. Bu alandaki işbirliği giderek yakınlaşacak ve Dışişleri Bakanları yakında bir anlaşma imzalama niyetinde ve bu Libya ile bağlantılı olacak ifadesini kullandı. Meloni-Erdoğan görüşmesi tabii ki Yunanistan'da yakından takip edildi. Yunan basınında çıkan haberlerde şu ifadeler kullanıldı. Eski dostlar Libya mebini açmak için güçlerini birleştiriyor. Ancak Yunanistan, Mısır, Fransa ekseni nedeniyle bir sürprizle karşılaşacaklar. Türk askeri güçlerinin Libya'nın Trablus'taki varlığını ve bu ülkede iki Türk üssünün inşasını kabul eden İtalyanlar, Libya'nın devasa M E P yataklarını ele geçirmek amacıyla Hafter rejimine karşı Türklerle işbirliği yapıyor. Türkler ve İtalyanlar eski dostlar ve İtalya, Ukrayna ve İspanya üzerinden gelişen Türk savunma sanayinde yıllardır işbirliği yapıyorlar.
Yunanistan için en ciddi şey İtalyanların Hafter ve sondaj hedefiyle Libya'da Türklerin ana müttefiki olacak olmasıdır. Libya meminde savaş gemileri eşliğinde Türk yüzer sondaj kulelerinin bulunması durumunda İtalyanlar büyük olasılıkla yardımcı olacak ve paranın kokusunu alır almaz İtalyan topraklarından geçmesini istedikleri İsmet boru hattında yaptıkları gibi kaçacaklardır. Sonuç olarak eski dostlar bir arada ve bu nedenle biz de Fransa ve Mısır gibi Girit'in güneyinde provokasyon düşüncesini engelleyecek bir eksende hareket etmeliyiz ifadelerine yer verildi. Roketsan, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan Atmaca gemi savar füzesi üzerinden Kara Atmaca karadan karaya seyir füzesini geliştirme faaliyetlerini sürdürüyor. Fransa'nın füze motoru vermeyi durdurduğunu ifade eden uzmanlar, Türk savunma sanayinin imza işlerinden olan yerli milli füzelerin motoru ile ilgili çok kısa bir zamanda önemli gelişmelerin yaşanacağını söylediler. Bu kapsamda Kale Arge, Kara Atmaca'da kullanılan milli motor K T J üç bin yedi yüzün teslimatlarını birkaç gün içerisinde Roketsan'a gerçekleştirecek. Konuyla ilgili olarak Kale Arge Genel Müdürü Cüneyt Kenger tarafından yapılan açıklamada, K T J üç bin yedi yüz motorumuz turbojet olarak dünyadaki muadillerine göre üstün özelliklere sahip olan bir motor. Adından da anlaşılacağı gibi üç bin yedi yüz Newton itkiye sahip. Ama ağırlık olarak halen düşük bir ağırlığa ve muadillerinden daha düşük bir yakıt sarfiyatına sahip olan bir motorumuz. İlk prototip testini iki bin yirmi üç yılında yaptık. Gayet başarılı oldu. Şu anda prototip üretimleri devam ediyor. Önümüzdeki hafta müşterimize ilk motorumuzu vereceğiz. Çok gurur duyduğumuz bir motorumuz haline geldi kısa bir sürede ifadelerine yer verildi. Halihazırda Kale Arge tarafından geliştirilen motorlar Atmaca, Som ve Çakır füzelerine entegre edilmiş durumda. Türkiye'nin ilk turbojet füze motoru olan K T J üç bin iki yüz, Atmaca ve Som, K T J bin yedi yüz elli ise Çakır füzelerine güç verecek. Ermenistan Savunma Bakanlığı ülkede ilk kez bir kadının askerlik hizmetine çağrıldığını açıkladı. Bölgede barış görüşmelerinin devam ettiği bir dönemde Erivan'ın kadın ordusu kurması olumlu karşılanmadı. Konuyla ilgili Azerbaycan medyasına konuşan askeri uzman Adalet Verdiyev, kırk dört günlük savaştaki yenilginin ardından Ermenistan yönetiminin bazı adımlar atmak zorunda kaldığını söyledi. Verdiyev, bunlardan biri Ermenistan Başbakanı Paşinyan ve diğer yetkililerin Ermeni kadınların orduya alınmasına ilişkin açıklamaları oldu. Bunu bir yenilik olarak sunmaya çalıştılar. Ermeni ordusu ikinci Karabağ Savaşı'nda büyük kayıplar verdi ve on binden fazla asker kaçağı oldu. Bu boşlukları doldurmak ve moral ve psikolojik olarak çökmüş orduyu kurtarmak için böyle bir yola başvurdular. Uzmana göre Erivan yönetimi erkeklerin psikolojik durumunu daha yüksek bir seviyeye çıkarmak için orduya katılım oranını artırmaya çalışıyor. Adalet Verdiyev, orduya alınan Ermeni kızların hiçbiri yüksek askeri eğitim almamış. Ermenistan'da onların eğitimi için gerçek koşullar zaten yok. Orduya katılan kadınlar daha çok büro ve teknik alanlarda kullanılacak. Psikolojik propaganda amacıyla yakında Ermeni kadınları keskin nişancı eğitiminde görebiliriz, dedi.
Rus askerleri taktiksel görünmezlik pelerinlerini test etti. Rus medyası Aviapro'nun haberine göre özel bir askeri operasyonun parçası olarak Rus askerleri yerli geliştiricilerin yeni bir icadını test etti. Kendilerine düşmanın termal kameralarından korunmak üzere tasarlanmış özel kamuflaj pelerinleri. Bu ekipmanın testinin Ocak ayında tamamlanacağı bildirildi. Yeni kamuflaj pelerininin bir dizi avantajı var. İlk olarak sadece üç yüz elli gramlık hafiflikleriyle cepte taşımayı kolaylaştırıyorlar. İkinci olarak pelerinlerin malzemesi insan ısı radyasyonunu etkili bir şekilde koruyan özel bir bileşimle emprenye edilmiştir. Pelerinlerin etkinliği ormandaki gece video çekimleri sırasında gösterildi. Pelerinler yirmi otuz metrelik bir mesafede askerleri düşmanın termal görüntüleyicisinin gözlerinden güvenilir bir şekilde gizledi. Aynı zamanda yakınlarda bulunan ve bu tür pelerinler giymeyen askerler termal kamerada açıkça görülebiliyordu. Bu özellikle geceleri veya pusu operasyonlarında savaş alanındaki askerlerin güvenliğini önemli ölçüde artırabilir. Haberi hazırlarken aklıma termal kameralardan gizlenmek için şemsiyeyle sızma yapan P K K'lılar geldi. Bu ürünlerin bir süre sonra sarı torbalıkların üzerinden çıkma ihtimali yüksek. Kardeş Pakistan'ın başkenti İslamabad'daki bazı okullar ve üniversitelerde terör tehdidi nedeniyle eğitime ara verildi. Ulusal basındaki haberlere göre İslamabad Emniyeti eğitim kurumlarına yönelik intihar saldırısı tehdidi aldı. Yetkililer terör tehdidi sebebiyle başkentteki üniversiteler ve okullarda eğitime ara verildiğini belirtti. Geo News televizyonundaki haberde Hava, Bahriye ve Ulusal Savunma Üniversitelerinde öğrencilere eğitime ara verildiğine dair bilgilendirme mesajlarının gönderildiği aktarıldı. İslamabad Merkezi Düşünce Kuruluşu Güvenlik Çalışmaları ve Araştırma Merkezi'nin paylaştığı verilere göre Pakistan'da iki bin yirmi ikide beş yüz altı terör saldırısında iki yüz doksanı güvenlik gücü, üç yüz on biri sivil olmak üzere altı yüz bir kişi hayatını kaybetti, yedi yüz kırk bir kişi de yaralandı. Saldırılarda etkisiz hale getirilen militan sayısı üç yüz yetmiş iki oldu. Saldırıların büyük çoğunluğu Afganistan-Pakistan sınır bölgelerinde düzenlendi. Pakistan'da iki bin yirmi ikideki terör saldırıları iki bin yirmi bire göre yüzde on beş arttı. Hayber Pakhtunkhwa eyaletinde iki bin yirmi birde yüz altmış yedi saldırı yapılırken bu sayı yüzde yüz sekizlik artışla iki bin yirmi ikide üç yüz kırk sekize çıktı. Kasım iki bin yirmi ikiye kıyasla aynı yılın Aralık ayında terör saldırılarında yüzde kırk dört artış oldu. Pakistan terörle mücadele stratejisini değiştirmeyi planlıyor. Pakistan güçleri açısından son sekiz yılın en kanlı yılı olan iki bin yirmi üç yılında terör saldırılarında yüz otuz yedisi ordu mensubu ve iki yüz sekizi polis olmak üzere üç yüz seksen altı güvenlik personeli öldürüldü. on bir Eylül'den sonra Pakistan'ın içindeki en büyük tehdit T T P, Belucistan'daki ayrılıkçı gruplar ve Şii karşıtı Diyubendi gruplar gibi yerel tehditlerdi. Ancak bu iç tehditler yurt dışına yönelerek T T P sığınakları üzerinden orada etkin hale geldi.
Ekonomisi büyük ölçüde petrol ve doğalgaz ihracatına bağımlı olan Kuzey Afrika ülkesi Libya, enerji kaynaklarını çeşitlendirmek için vitesi yükseltti. Elektrik talebinin yaklaşık yüzde seksenini petrolden karşılayan ülke, artan talebi karşılayabilmek için enerji portföyünde yenilenebilir kaynakların payını artırmayı planlıyor. Geçen hafta Libya Enerji ve Ekonomi Zirvesi kapsamında başkent Trablus'ta bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Libya'nın Türkiye'nin bu alanda sahip olduğu tecrübesinden istifade edebileceğini, şirketlerin de bu konuda motive edildiğini belirtmişti. Libya Yenilenebilir Enerji Kurumu Başkanı Abdülselam El Ensari, Anadolu Ajansı muhabirine ülkesinin ortaya koyduğu yenilenebilir enerji hedeflerini ve işbirliği fırsatlarını değerlendirdi. El Ensari, Libya'nın büyük bir güneş enerjisi potansiyelinin bulunduğunu söyledi. Libya'nın ortaya koyduğu enerji ve enerji verimliliği stratejisine atıfta bulunan El Ensari, ülkenin iki bin otuz beş yılına kadar enerji portföyünün yüzde yirmisini yenilenebilir kaynaklardan oluşturmayı hedeflediğini ifade etti. Belirlenen hedeflerin gerçekleştirilmesi sürecinde karşılaşılan zorluklara da işaret eden El Ensari, bu zorlukların daha çok yasal düzenlemeler ve finansmanla ilgili olduğunu dile getirdi. El Ensari, bu zorlukları aşmak için kapsamlı bir strateji geliştirdiklerini anlattı. Bu engellerin üstesinden gelmekte uluslararası işbirliğinin kritik önem taşıdığına dikkat çeken El Ensari, biz tüm uluslararası şirketlere, yatırımcılara, herkese açığız. Türkiye ise iki ülke arasındaki güçlü tarihsel ilişkiler dolayısıyla iyi bir fırsata sahip. Türkiye bu stratejinin bir parçası olabilir değerlendirmesinde bulundu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.